Dümenden Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Bu videomuzda gram altın grafiğine göz atacağız. Öncelikle bir haberimiz var, onu okuyacağız. Daha sonradan teknik analiz kısmına geçeceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat beğeni yapmayı unutuyorsunuz. Videoya beğeni yapmak ücretsizdir. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Gram altın tekrar rekor kırdı. Yükselişi sürecek mi diye bir haberimiz var. 8 haftadır yükselişte olan altın 2943 dolara yükselerek ons bazındaki rekorunu tekrardan kırdı. 24 ayar gram altın serbest piyasada ilk defa 3550'ye çıktı. Yatırım Bankası Goldman Sachs 17 Şubat'ta 2025 yıl sonu öngörüsünü 3100 dolara yükseltti. Altın bir yılda dolar bazında %45'e yakın, TL bazında ise %70'e yakın bir artış gösterdi. Gayet gram altın için olumlu bir haber. Borsanın çöküşüyle beraber de gram altına ilgi arttı diyebiliriz. Özellikle kripto paralarda da geri çekilmeden dolayı yine güvenli liman gram altın oldu diyebiliriz. Gram altın sürekli rekor kırıyor. Şu anda 3418'de ve 2-3 ay içerisinde 4000'i bulmasa bile 4000'e yaklaşacağı söyleniyor. Zaten grafiğe baktığımız zaman çok iç açıcı bir grafik. Yani ben bir yatırım yapayım, benim param hiç değeri düşmesin, sürekli yükselsin, 20-30 katta artmasın ama garanti olsun, sürekli yükselsin diyorsanız gram altın kesinlikle yatırım yapılması gereken bir materyal. RSI seviyesi uçmuş durumda 76 ile 78 arasında. CCI seviyesi de 108 ile 129 arasında. CCI ve RSI gücün çok yükseldiğini, hafif de olsa bir kar satışının geleceğini gösteriyor. Fakat gram altın yatırımcısı uzun vadeli yatırımcı olduğu için kar satışı olsa da uzun vadede yine yükselecektir. Bu kar satışı sadece traderları ilgilendirmekte, yani gün içi alsatçıları. Gün içi alsat yapıyorsanız da kesinlikle stop loss ve kar al koymanızı öneriyorum. Aksi takdirde batarsınız arkadaşlar. Hele coin piyasalarında vadeli işlemlere giriyorsanız ve 100, 200, 300 kaldıraç açıyorsanız kesinlikle orası kumarhanedir ve paranız %99 bir ay içinde sıfırlanacaktır. Bu benim kafamdan salladığım bir veri değil. Dünya istatistikti. Yani istatistiğe göre yeni girenler, yani kaldıraçlı işlemlere yeni girenlerin %99'u bir ay içinde paralarını sıfırlamakta. Bakın zarar etmekte demiyorum, likidite oluyorlar. Yani parayı sıfırlıyorlar. 100 milyonla girdilerse 0 lira ile bir ayın sonunda veya 3-5 gün içerisinde çıkıyorlar. Dolayısıyla hiçbir zaman kaldıraçlı piyasalara bulaşmamız lazım. Oralar kesinlikle kumarhanedir. Anneniz üzülür, babanız üzülür, kendiniz üzülürsünüz ve kumara alışmış olursunuz. Özellikle genç kardeşlerime sesleniyorum. Kesinlikle kaldıraçlı piyasalardan uzak durun arkadaşlar. Borsayı bir para basma yeri, darphane olarak görmeyin. Burası bir yatırım platformudur. Yatırımını yaparsın, yıllarca beklersin ve kar satışını gerçekleştirerek paranı kazanırsın.
Öyle çok büyük bir şey yok yani. Yani 3 ayda 5 ayda 40-50 kat. Tabii ki de bazen artan hisse senetleri veya coinler olabiliyor. Ama sürekli olarak 2-3 ay içerisinde 30-40 kat paranı katlatamazsın. Zaten öyle bir şey olsaydı da kimse asgari ücretle çalışmazdı. Kimse fabrika kurmazdı. Herkes ne yapardı? Borsaya girerdi. Dolayısıyla para biriktirin, boş yerlerde paranızı harcamayın, kahve içmeyin dışarıda, sevgilinizle gezmeyin gerekirse. Gezin ama kendi evinizde için çayınızı, kahvenizi ya da 40 yılda bir için, yani gidip her gün kahve içiyorsunuz, her gün nargile içiyorsunuz. Sonra para yok diyorsunuz. Cebinizde para yok, nargile içiyorsunuz. Yani paranız varsa, ananızın babanızın 3-5 evi, 2-3 dükkanı varsa her gün için, hatta o kafeyi komple satın alın, işletin, para kazanın. Ama siz aç aç gidiyorsunuz, nargile içiyorsunuz, çay içiyorsunuz. Cebinizde 5 lira para yok. Her bulduğunuz parayı hemen harcıyorsunuz. Onun için bunun geleceğe hiçbir faydası yok. Yaşım 30, 35, 40 oldu diye de üzülmeyin. Yani 40 olsa bile 50'ye geldiğinizde keşke 40 yaşında yatırıma başlasaydım. 60 oluyor, keşke 50'de başlasaydım, şu kadar param olacaktı dersiniz. Zaten temettücü.com'da yaptığınız hesaplamalara bakacak olursanız sürekli olarak yatırım yapsaydınız hangi materyal olursa olsun para kazanacaktınız. Onun için tek bir hisse senedine de yatırım yapmayın diyoruz zaten. Minimum 7-8 tane hisse senedi olsun. Bunun 1-2 tanesi Tüpraş, Türk Hava Yolları, Doğuş Otomotiv gibi baba şirketler olsun. Aselsan da olabilir. 1-2 tanesi orta büyüklükte şirketler, 3-4 tane de bebek şirket olsun ki 30-40 kat gidebilecek açık bir kapı bırakın. Genel portföyün de tamamı hisse senetlerinden oluşmasın. %40 Borsa İstanbul hisse senedi veya Amerika piyasaları da olabilir. Tesla, Nvidia gibi. %40 gram altın ve gümüş, %20 de kripto para olursa daha kenetli bir sepet olur. Her yere açık kapı bırakmış olursunuz. Bu şekilde paranızı 3-4 sene içerisinde 30-40 kat katlatma gibi bir oranınız olabilir. Dolar bazında ise 7-8 kat rahat bir şekilde katlatırsınız diye düşünüyorum. Kripto para tarafında da tek bir coin'e yatırım yapmayın. Minimum 7-8 tane altcoin olmasını öneriyoruz. Tabii ki de bunlar benim kendi kafamdan salladığım oranlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yatırım kararlarınızı kendi beyninizle verirseniz daha iyi olacaktır. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.